Olması için gayret göstereceğiz, inanıyorum. Bazen küçük bir dokunuş, bazen farkına bile varmadan yaptığımız bir destek, bazen yapılan bir konuşma, bazen verilen bir eğitim, bazen dikilen bir fidan, bazen atılan bir adım sandığımızdan daha fazla etkiler gösterebiliyor. İşte bu yüzden biz de elimizden geldiğince küçük büyük hizmet demeden, yılmadan ve yorulmadan daha fazla hayata de- değiştirme gayreti içinde olacağız. Bunun yanında yaklaşık bir buçuk yıldır sosyal hayatlarımızdan ve Rotary ailemizden uzak, dört duvar arasında kaldık. Bugünlerin telafisi için eşlerimizin düzenleyeceği geziler, konserler ve eğlenceli davetler, aynı zamanda da kulübümüze gelir getirecek organizasyonların gerçekleştirileceğini umuyorum. Dönemimizin bol hizmetli, hayatlara dokunuşlu, sürdürülebilir projelerin üretildiği. Sekreterim Rotaryen Burak Uğur. Saymanım Rotaryen Fatma Sibel Salı Karabacakoğlu. Ve bir diğer yönetim kurulu üyem Rotaryen Halit Emiroğlu. Şimdi
Sene önce Rotary ailesine katıldığımızda Demir henüz dünyaya gelmemişti ve e, kısa bir e, süre sonra bir Rotary bebeği olarak e, doğdu. Demir'i kucağımıza almanın heyecanını yaşarken e, sevgili Özlem abla ve e, Volkan abinin devir teslim törenlerine e, Demir henüz birkaç günlük olduğu için maalesef e, katılamamıştım. Ama hemen ardından e, Özlem ablanın organize ettiği bir e, kahvaltı olmuştu ve e, Demir'le birlikte katılmayı başarabilmiştik. E, şimdi ise sıra artık e, bizim başkanlık serüvenimize geldi. E, siz değerli Rotaryen dostlarımızdan bu serüvende Rotary tecrübelerinizi bize aktarmanızı, yol gösteride birbirimizi ve beraberce yaptığımız etkinlikleri, projeleri de çok özledik. Umarım bu anlamda e, daha şanslı bir e, dönem olur ve artık e, eskiden olduğu gibi tekrar bir araya gelebilir. Kahvelerimize, ocak baş...
Şöyle balık sırtı olursa çok kalabalık olur. Bir yandan.
Elinizi almadan yapma dedin ama gıyap.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bıçak bir keselim tabii.
Keselim mi?
Keselim başkanım.
Ha? Evet, Seda adına da teşekkür ediyorum.
Başkan bıçak kesmiyor galiba.
Kesmiyor mu?
Başkanım şöyle önde alalım.
Ha? Şöyle yapalım o zaman. Seda Hanım'ın yokluğunda biraz şey oldu. Nasıl anlatacağız bakalım bunu? Beni götürmedin diyecek şimdi ama.
Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Görüşmek üzere. Ben de memnun oldum. Teyzemize sevgiler, saygılar.
Teşekkür etmek istiyorum. Her zaman yardımlarından esirgenmedi. Her başım sıkıştığında yardımcı oldu bana. Umarım Mert Başkan'ın da güzel bir dönem geçirir. Her zaman yardıma ihtiyacı olduğunda Rotary ve Rotary ailem burada. Bunu hiçbir zaman unutma. Başlayalım mı? Gel.
Merhaba. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Sayın Belediye Başkanım, Sayın geçmiş dönem guvernörlerim, sevgili Rotaryen büyüklerim ve eşleri, sevgili Rotaract ailem ve değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Rotary ailemizle fırsatlar yarattığımız dönemimizi geride bırakarak hizmetlerimizle hayatlarımızı değiştireceğimiz güzel bir döneme başlıyoruz. Umuyorum ki yaklaşık iki senedir devam eden pandemi nedeniyle yaşadığımız ve hiçbirimizin alışık olmadığı olumsuz koşullar sona erer ve daha verimli çalışma ortamları yaşarız, yaratırız. Rotary ailesinin kuruluş felsefesi olan hizmet idealinin geliştirilmesi ilkesinde bu birlikteliğimizi topluma hizmet fırsatına çevirme imkanı yaratmasını ümit ediyorum. Saygılarımı sunarım.
Bugünlerde beraber toplanırlar. Başkanlık devir teslim töreni yaparlar. Aşağı yukarı dünyada iki yüze yakın ülkede ve kırk bine yakın kulüpte yüz binlerce Rotaryen bir araya gelir. Bu devir teslim törenlerini gerçekleştirirler. Bu törenlerde ben de sabahleyin bugün ne söylerim, ne anlatırım diye düşünürken dün başkanımızla yaptığımız küçük bir toplantıda Rotary'nin belki hiç duymadıkları, belki hiç bilmedikleri entelektüel hayatını tarihsel olarak e, dünya barışı
Beni biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere dön. Bana ellerini ver, hayat seni sevince. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Peki, biraz sonra seninle bir konuyu görüşeceğim. Ama çok önemli.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel.